Yaklaşık 1 kilometrelik kuyruk oluştururken yoğunluk sebebiyle zaman zaman izdiham yaşandı. Sıcak kıtanın çocukları Esenler'de. Esenler Belediyesi'nce düzenlenen 3. Uluslararası Barış Ekmeği Festivali'nin bu seneki misafir çocukları Afrika'dan. Afrika'nın değişik ülkelerinden yüzlerce çocuk 18 Nisan tarihinden itibaren Esenler'e gelmeye başladı. Şimdi bu etkinliği misafirlerin rehberi Senem Uygun'la konuşacağız. Hoş geldiniz Senem Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Öncelikle bu etkinlikle neye vurgu yapmak istiyorsunuz? Bunu öğrenelim ve neden Afrika?
Bu Esenler Belediyesi'nin aslında düzenlediği bir etkinlik ve bu sene üçüncüsü düzenleniyor. Geleneksel hale getirmek istiyorlar. Şimdi neden Afrika? Mesela geçen sene Türkiye Cumhuriyetler seçilmiş. Her sene değişik bir, dünyanın değişik bir bölgesini seçiyorlar. Bu sene Afrika ülkeleri seçilmiş ve 11 Afrika ülkesinden böyle çocuk misafirler geliyor.
Evet.
Birkaç gün sürecek etkinlikler bunlar. Dün gelmeye başladılar. Dün ilki oldu. Turistik yerler gezdirildi. Bugün ve yarın çeşitli etkinlikler yapacaklar. Yani aslında bu festivalin adı Barış Ekmeği Festivali.
Evet, ilginç ve hoş da bir isim. Barış Ekmeği.
Evet, tema olarak zaten kendi ülkelerinden getirdikleri un ve suyu karıştırarak büyük bir ekmek yapacaklar ve barış dünyaya, dünya barışına bir katkı olmasını istiyorlar. Katkıda bulunmasını istiyorlar.
Evet. Birazdan bir sürprizimiz olacak. Sanırım stüdyomuzda çok güzel 4 konuk olacak. Ama o sürprizden önce şunu sormak istiyorum. Program içeriğinden biraz bahsedebilir misiniz bize daha geniş bir şekilde?
Tabii.
Barış Ekmeği Festivali ile neler amaçlanıyor?
Barış Ekmeği, yani festivalin adı Barış Ekmeği Festivali ama işte dediğim gibi mesela hem ülkeyi tanıtmak hem onları ağırlamak, zaten çocuk bayramı hepimizin bildiği gibi vesilesiyle.
Hem onlar geldikleri ülkelerini tanıtacaklar hem de bizim ülkemizi tanıyacaklar, öyle değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Dün zaten şey yaptık, bir boğaz turu yapıldı.
Çok güzel.
Tarihi yerler gezdirildi. Yine son gün gitmeden önce yine İstanbul'un güzellikleri gezdirilecek. Ve çeşitli etkinlikler var. Mesela bir barış örtüsü yapıyorlar yine. Çeşitli dünya ülkelerin, yani çeşitli ülkelerden gelen parçalar birleştirilip büyük bir barış örtüsü yapılacak.
Hı hı.
Mesela yarın yine Esenler Dört Yolda bütün gün sürecek etkinlikler olacak. Herkes katılabilir tabii. Yine çeşitli, yani içeriği çok fazla.
Evet, burada önümde bir broşür var ama tabii sizden dinlemek çok daha güzel olacağı için size sormayı tercih ettik.
Tabii tabii.
Bayağı uzun sürecek bir etkinlik aslında bu. Öyle görüyorum broşüre baktığımda, katalogda.
Evet, Barış Bahçesi etkinliği, festival, eğlence, barış örtüsü, biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi barış duvarı.
Barış duvarı, evet.
Sanırım resimler sergilenecek bu barış duvarında yapılacak.
Evet, bugün yaptılar.
Bugün yaptılar.
<laughs> Evet, onları.
Çok güzel. Barış topu vesaire. Evet, çok hoş gerçekten. Esenler Belediyesi her zamanki gibi yine güzel çalışmalara imza atmış bu vesileyle ve önümüzde de 23 Nisan var. Çocukların aslında biraz da gelişleri bu döneme denk gelmesi özellikle diye düşünüyorum ben.
Tabii ki, tabii ki. Yani 23 Nisan'ı da kapsayan özellikle zaten 23 Nisan'da ana etkinlikler olacak. Ama işte dediğim gibi birkaç güne yayılmış. Herkese hoşça zaman geçirtmek hedefliyorlar.
Evet. Peki şimdi sürprizimiz var demiştik, sürpriz konuklarımız var demiştik değerli izleyiciler. O sürpriz konuklar şu anda stüdyomuzda. Öncelikle onlara hoş geldiniz diyorum.
Welcome, she says.
Sormak istiyorum hemen. Birazdan sanırım bize birkaç şarkı söyleyecekler konuklarımız. Şarkıya geçmeden önce acaba Türkiye'yi nasıl buldular, ne gibi izlenim edindiler sorabilir miyiz acaba?
She's asking your opinions, your thoughts, your impressions about Turkey.
Okay, first of all, Turkey, they are very caring and they are loving. Since we came here, everything has been going well. And then we have seen that they have invited a lot of African countries here to mark the inauguration of the foundation of the Turkish Parliament, which is bringing people together, uniting African people together.
Her şeyden önce insanlar çok sıcakkanlı, çok sempatik ve bizimle çok iyi ilgilendi herkes. Yani herkes sevgi dolu dedi. Ayrıca burada olabilmek, buraya gelebilmek, diğer Afrika ülkesinden insanlarla birlikte burada bu 23 Nisan vesilesiyle birlikte olmak çok hoş dedi.
Birlikte olmak. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Var mı acaba küçüklerden bize cevap vermek isteyen bu soruya? Varsa yine miniklerimizden birinden alabiliriz. Özellikle ortadakinden rica edeceğim ben, ortadaki arkadaşımızdan.
She's curious about your opinions too. How did you like Turkey? <laughs> Türkiye bugüne kadar gittiğim en güzel ülke.
Öyle mi? Çok teşekkür ediyoruz.
Thank you.
<laughs> Thank you very much. Evet, şimdi sanırım bize birkaç şarkı söyleyecekler. Biz sözü onlara bırakıyoruz değerli izleyiciler.
You can begin your performance.
Performance.
You can begin it.
So on behalf of what I have just said, we have a small song for Turkey because of their loving and caring.
Thank you. Türkiye için küçük bir şarkı söylemek istiyoruz diyor.
And then the song goes like this. Dimbaya Tokie Dimbaya Marono Dimbaya. Dimbaya Tokie Dimbaya Marono Dimbaya Tokie Dimbaya Marono Dimbaya Tokie Dimbaya Marono Dimbaya. Dimbaya Marono Dimbaya Tokie Dimbaya Marono.
Dimbaya. Dimbaya, Tokie Dimbaya Marono, Dimbaya, Tokie Dimbaya Marono, Dimbaya. Dimbaya, Moyo Dimbaya, Tokie Dimbaya Marono, Dimbaya. Dimbaya, Tokie Dimbaya Marono, Dimbaya, Tokie Dimbaya Marono, Dimbaya.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık diyoruz. Evet, gerçekten çok hoş bir sürpriz oldu bizim için. Hem bizim için hem de ekran başındaki izleyicilerimiz için hoş bir sürpriz oldu diyorum. Çok teşekkür ediyorum Senem Hanım yayınımıza katıldığınız için ve tabii ki değerli arkadaşlarımıza, Gambiya'dan gelen misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Renk kattılar yayınımıza.
Thank you for joining mission.
Also for inviting us.
Tekrar teşekkürler.
Thank you.
Değerli izleyiciler, bugünlük bizden bu kadar diyoruz. Yarın yine aynı saatlerde tekrar sizlerle birlikte olmak ümidiyle ama iyi haberlerle birlikte olmayı ümit ediyoruz her zamanki gibi. Mutlu akşamlar efendim. Hoşçakalın.